Herkese selam arkadaşlar. Ne haber? Ha? Bugün bir dakika. Evet, bugün ne yapıyoruz? Tabii ki de PKX ekledim ve PKX oynuyoruz. O zaman abone olduysa, like'lar atıldıysa hemen başlıyoruz. Ne kim? Bu kim be? Neyse arkadaşlar, geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda giriyor. Bu arada PKX'de meteor güncellemesi gelecekmiş. Ve hemen meteor güncellemesi gelmeden... Ay. Evet arkadaşlar, meteor güncellemesi gelmeden hemen ne yapıyoruz? Her şeyi kapıyoruz. Evet. Kabul et dedim. Arkadaşlar giriyor. Bakalım nasıl çıkacak karakterimiz. Ben gözlerimi kapattım. Nasıl çıktı arkadaşlar? Bakıyorum. Yemyeşil çıkmış. Arkadaşlar şu an sinir oldum. Yemyeşil çıktığına. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi evet, şimdi şöyle kıyafet falan giyelim. Şu an çok fakiriz. Evet. Güzel olalım değil mi? Gözlüğü çıkartalım arkadaşlar. <laughs> Bir şeylerin gözlüğünü verselerdi keşke. Neyse. Evet, geldim. Evet. Def yok. Maya. Maya. Evet, ben artık Maya'yım. <laughs> Arkadaşlar. Evinde bir beyin al arkadaşlar dedim. Evet. Burnum akıyor arkadaşlar. Hastayım da. Neyse, evet arkadaşlar, şu an şu güncelleme bitmeden her şeyi kapalım her şey. Akşama da oldu. Meteor güncellemesi gelecekmiş. Ve sürpriz kutuları kapalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet, sürpriz kutu birincisini hemen kapalım. Sonra her şeyi alacağız arkadaşlar. Evet, aldım. Bakalım ne çıkacak, çok merak ediyorum. Oha, üst çıktı. Kulaklık var yanında. Allah'ım. Evet arkadaşlar, üst çıktı. Yanında da bir tane kulaklık var. Güzel arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Uçak kiralıyoruz. Evet. Uçak kiralıyoruz ve kiraladım. Şu an yolculuk başlıyor diyor. Yolculuk başlıyor diyor. Neyse. Evet. Hadi gidiyorum. Evet arkadaşlar, şu anda çok diyorum.
Aldım. Pastayı da aldım arkadaşlar ve 3 elması doğru gidiyorum. 3 elmas nerede hemen göstereyim. Uçak olacak. Uçak, uçak, uçak. Ya. <laughs> Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. İkinci seviye atladım. Neyse. Bir tane daha mı uçak kiralasak? Şuraya basayım. Kiralama şeyine bassam bile olmuyor. Neyse evet çıkalım. Uçakta da bir tane sürpriz kutu var ama onda 3 elmas çıkıyor. Boş ver. Evet arkadaşlar gidiyorum. Şimdi ben o üstü giyineyim mi? Arkadaşlar aldığım üstü giyineceğim. Evet şimdi giyinmeye gidiyorum. Bakın ne güzel yakıştı. Vay. Vay canına. Şimdi arkadaşlar ben çantayı çıkaracağım. Öyle de kaydedeyim. Evet. 4. yaş günü bakın. Dur saç çekilsin. Öyle. Evet. Evet şimdi. Evet arkadaşlar şöyle. Kaydetmişim. Ay ne güzel oldu. Evet. Şimdi kendimizi ten rengimizi değiştirelim. Evet ten rengimiz pembe. Ve yüzümüz biliyorsunuz. Evet şöyle. Bunu da pembeye boyatmaya gidelim. Evet. Arkadaşlar pembeye boyatmaya gidiyorum. Gidelim bakalım. Arkadaşlar daha evde almadım ben. Evet şu an gidiyorum. Bu arada adımı değiştireceğim ben arkadaşlar. Peri Kızı Defnesu değil de Maya PKX'de. Evet arkadaşlar. Artık Maya değil de PKX'de Maya. Evet. Gidiyorum. Beni takip etmeyi unutmayın. Evet.
Şuradan pembeye, yok bu pembe boyatmıyorum arkadaşlar. Evet ve aldım 300 liraya. Evet, bu kadar. Parama bakın arkadaşlar. Bu ne ya? Neyse. Şimdi arkadaşlar dur çıkayım da. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Para kazanıyoruz. Şimdi arkadaşlar para kazanmamız için burası yükselmesi lazım değil mi? Aslında en son olsun çok ya. Şimdi arkadaşlar işte ay Crazy Run'da oynayalım. Evet. Yok ya. Ay aynı arkadaşlar. Neyse. Hı. Evet. Şimdi bu robotla konuşuyoruz arkadaşlar. Ve sonra bize bir şey veriyor. Evet. Evet arkadaşlar. Aldım arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi böyle. Aa, kiralık almıştı. Evet kiralık. Bu kadar 300 elmasa nasıl alsın arkadaşlar? Belki biriktirmiştir. Ne biliyorsunuz? Evet. Şimdi ben de hayvanımı aldım. Şimdi aa, ya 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 pet arkadaşlar. Petim nerede benim? Ya. Öf. Artı butonuna bastım ve bu kadar paramız oldu arkadaşlar. Evet her şeyi alıyoruz. Aa. Aa. Oha. Yanında yeni şeyler gelmiş. Arkadaşlar güncelleme geliyor. Woohoo! Evet. Aa. Aa. Ne güzel. Nasıl oluyor? Vay. Vay. Çok güzel. Belki alırım arkadaşlar. Şimdi bir tane bir şey alacağım. Evet. Bu okul formasıymış arkadaşlar. Şimdi bunu alıyorum. Şöyle. Ve sihirli alsaydı aldım. Aldım arkadaşlar, mükemmel. Neyse arkadaşlar şimdi diğerine gidelim. Ne alabiliriz başka?
Arkadaşlar ben şunu almayı çok beğendim. Nasıl oluyor acaba? Çok merak ettim. Vay. Bu ne be? Bu ne ya? Bu ne ya? Git ya. Lady mi o? Ay. Ay. Lady ne kadar kötü. Şaka yaptım arkadaşlar, güzel. Evet. Benim kararımı verdim, taşındım. Ve bunu aldım. Arkadaşlar kaç elmasım kaldı çok merak ediyorum. Kendim için tarzımı değiştirdim arkadaşlar. 25 elmasım kaldı. Bana elmas verin. Size diyorum arkadaşlar, elmas verin bana. Elmas, elmas. Elmas verin. Arkadaşlar. Vay, aa. Aa. Ya ben şapkaları çok sevmediğim için bunu alacağım tek. Şapka gözlükleri sevmiyorum arkadaşlar. Admin kaçıranlar için böyle vermiş. Kaçıranlar derken hani şey, bu üstleri kaçıran için. O yüzden. Şimdi arkadaşlar. Vay, bunu aldım. Çok güzel arkadaşlar. Evet. Başka ne alalım? Ne alsak başka? Aa. Hadi alalım. Aa. Elmasımız bitmiş. Ay elmas demişim. Paramız bitmiş. Arkadaşlar deneyelim mi aldıklarımızı? Ben yine tarzımı değiştirdim arkadaşlar. Değiştirdim. Bakın. Ay yüze bak arkadaşlar. Ben yüzsüz kaydedeceğim. Bu yüzü seçmiyorum ben ya. Yüz çok kötü. Vay, bunu kaydettik. Bakalım nasıl oluyor arkadaşlar. Bakalım. Vay. Vay canına. Mükemmel. Ay. Evet arkadaşlar. Şimdi diğerine geçelim. Evet. Bunu da deneyelim. Vay. Yeni tarzım bu. Yeni tarzım bu arkadaşlar. Yeni tarzım. Bu benim. Hiç kimse giyemez. Heh. Arkadaşlar yeni şey de almıştım. Evet arkadaşlar, kendime bir kombin yapalım hadi. Ya da sonra kombin yaparız. Arkadaşlar şuna bakın.
Vay. Arkadaşlar harcamasam mıydık ya? Niye biliyor musunuz? Öbür of mükemmel. Hadi sihirli asamızı da kullanalım. Sihirli asamız bu. Vay. Vay Allah. Aa, nereden uçtu? Zıplama tuşuna basınca böyle bir şey çıkıyor. Vay. Çok güzel. Vay canına. Of. Oh. Aa! Uçuyorum. Çekilin yoldan arkadaşlar. Oo. Ah. İçine. İçini görebiliyorum. Aa! Hemen resmini çekmem lazım arkadaşlar. Ay. Mükemmel. Happy. Yok şöyle koyalım. Happy. Happy birthday to you. Mandalina suyu. Yersin yumuyu. Yersin yu. Arkadaşlar bilmiyorum ya ben. Neyse arkadaşlar. Evet bir beynim var. Ay içini de alsam keşke. Haşın haşın. Bunu kırmak için bir şey lazım. <gasps> Buldum. Ama nasıl uçacağız? Tamam. Bir de ben ne almıştım? Bu ne? Aa! Blüp. Aa, patladı. Ay nasıl? Zıplayınca oluyor. Vay neyse gidelim hadi. Aa, yürüyünce de oluyormuş arkadaşlar. Yürüyünce de çıkartıyor bu. Vay. Mükemmel. Çok güzelmiş arkadaşlar. Aa bak bunu koyunca gitti arkadaşlar. Neyse. Aa, çanta mı o? Bir dakika yıldız şeylerimi işaret etmem lazım. Aa, o çanta mı? Vay! Atıyorsun. Ay, meteor güncellemesi gelecek. Keşke harcamasaydım. Neyse. Yedekten şurada param var benim. Paramla elmasım var. Crazy Run ve evini 5 şeyde düzenledi. Vay, ne güzel. Ay arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadardı. Bay bay. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.